Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok pratik ve o kadar da lezzetli olan kaşarlı patates tarifiyle sizlerle fırında yapabileceğiniz bu tarifi sahurlarda, kahvaltılarda, yemeklerimizin yanında harika bir alternatif oluyor. Şimdi hemen yapım aşamasına geçelim. İlk önce bir kilogramlık patatesimi yıkadım, soydum, güzel hazır hale getirdim. Şimdi birazcık iri kıyım doğrayıp pişireceğim tencereme ekliyorum. Vaktiniz yoksa daha minik doğrayıp da ufaltabilirsiniz. Bu şekilde daha çok pişer. Sizler tabii ki kişi sayınıza göre malzemeyi azaltabilir, çoğaltabilirsiniz. Biz çok sevdiğimiz için bu tarifi bir miktar fazla yapacağım. Hemen doğranmış patateslerimin üzerine tuzumu ekliyorum. Suyumu da ekliyorum üzerine geçecek kadar. Ve ocağın üzerine alıp pişirmeye başlıyorum patateslerimi. Yarı açık kapakla güzel patateslerimi pişirdim. İstediğim yumuşaklık kıvamına geldi. Rahat parçalanıyorsa olmuş demektir. Şimdi suyunu hemen süzeceğim. Suyunu süzdürdüğüm patatesimi tekrar pişirdiğim tencereme aldım. Üzerine birazcık bir parça e, tereyağı ekleyeceğim. Tabii tereyağı ne kadar sevdiğinize bağlı. Bunun için miktar yok. Ben bir parça şöyle gördüğünüz gibi ekliyorum. Yeterli gelmezse tekrar ekleyeceğim. Çünkü bu tarif e, tereyağının e, güzel olması, tam kıvamlı olması gerekiyor. Mis gibi içinde tereyağın kokusunu almamız lazım. Katı yağ margarin kullanırsanız patates pürenizde kararma yapabilir arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Bu tarife mutlaka tereyağı ekleyin. Tereyağı çok yakışıyor. Benim gibi patates aparatı veya çatalla da ezebilirsiniz. Zaten patatesiniz yeterince piştiği için tereyağım da güzel karışması için. Evet, tereyağım yeterli gelmedi. Birazcık daha ekledim. Bana birazcık tadı tereyağı eksik geldi. Siz arzuya göre, damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz tereyağı. Yine çatalla güzel karıştıracağım. Tereyağın güzel karışması için. Evet, patates pürem hazır. Şimdi hemen bu tarifi güveçte yapacağım için güveçlerimi hazırlıyorum. Siz tabii ki arzuya göre e, borcamda da yapabilirsiniz. Ufak tepside de yapabilirsiniz. Veya ufak güveçlerde de çok e, sık yaparım. Yemeklerin yanına minik güveçlerde de kullanabilirsiniz. Bu güveçlerin de büyük olduğuna bakmayın. Aslında çok ufak. Kamerada birazcık büyük görünmüş. Evet, spatulamla da güzel üzerine bu şekilde bastırıyorum. Sadece düzgün şekil vermek istiyorum. Çok bastırmıyorum.
Normalde ufak güveçlerde sadece tereyağla patates püresini ezerim bu şekilde. Üzerine kaşar rendeler, fırında pişirip et yemeklerinde, ana yemeklerin yanında çok yakışan bir tarif. Çocuklarım da çok sever bu tarifi. Evet, bütün güveçlerimi aynı işlemi yapıyorum. Üzerine dilimlenmiş sucuklarımı ekliyorum. Sucuk e, az çemenli arkadaşlar. E, normal Ramazan sahura yaptığım için sucukları da az kullanacağım. Siz tabii ki normal kahvaltılarda daha fazla miktarı artırabilirsiniz. Sucuk yerine salam, sosis de kullanabilirsiniz. Tamamen arzuya bağlı. Haşlanmış mantar da çok yakışır. Evet, sucuklarımı güzel dizdim. Hemen şimdi üzerine rendelenmiş kaşarımı ekliyorum. Kaşarın da çok yoğun olmaması için normal ayarda koyacağım arkadaşlar. Siz azaltabilir, çoğaltabilirsiniz kaşarınızı. Başka peynir de kullanabilirsiniz. Evet, güveçlerimin üzerine kaşarla da kapladım. Şimdi fırınımı iki yüz dereceye ısıttım. Isıtılmış mutlaka fırına gönderelim ki kaşarlar kurumadan güzel eriyip kızarması için mutlaka sıcak, önceden ısıtılmış fırınımıza gönderelim. Orta rafta fanlı ayarda pişireceğim güveçlerimi. Evet, fırında kaşarlı, patatesli sucuk karışımıyla olan güveçlerimiz hazır. Güzel piştiler, sıcak sıcak servise hazır. Hemen şimdi size için bir çatal tadına bakacağım. Sizler de kahvaltılarınızda, sahurlarınızda, ana yemeklerinizde tüketebileceğiniz bu harika lezzeti umarım beğenirsiniz. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.